Suudi Arabistan bayrağının tarihi 18. yüzyıla dayanır. Bu tarih 1744 yılında ortaya çıkan yeşil renk içinde beyaz büyük bir hilalden ibaret olan Necid Emirliği bayrağına uzanır. 1902'de Suudi ailesinden Abdülaziz bin Abdurrahman, Necid'de krallığını ilan eder. Aynı sene Necid bayrağı üzerinde değişiklik kararı alınır ve yeşil bayrak ortasında bulunan beyaz hilal kaldırılıp, yerine bayrağın sol tarafına kelime-i tevhid, La ilahe illallah Muhammedun Resulullah cümlesi eklenir. Öte yandan 1917'den 1920'ye kadar Hicaz bölgesinde Şerif Hüseyin'in bayrağı yükselir. 1920'ye gelindiğinde Hüseyin bin Ali bu bayrakta bazı değişiklikler yapar. Bugün Filistin'de kullanılan bayrağın tasarımı bu bayrağın tasarımıyla aynıdır. 1921 yılında Kral Abdülaziz, Necid bayrağında yeniden değişikliğe gider ve bayrağın sol tarafına önceden koyduğu beyaz bölümü iptal ederek yerine beyaz kılıç ekler. Bayrak bu haliyle bugün kullanılan Suudi bayrağıyla benzerlik taşıyordu. 1926 yılında Necid bayrağından beyaz kılıç kaldırılır ve yeşil bayrağın ortasına içinde kelime-i tevhid yazılı bir çerçeve eklenir. 1926 yılında aynı şekilde Hicaz bayrağında da değişiklik, 6 yılında aynı şekilde Hicaz bayrağında da değişiklik olur. Ali bin Şerif Hüseyin bayraktan beyaz rengi kaldırır ve yerine bayrağın en alt tarafına sarı renkte bir bölüm ilave eder. 23 Eylül 1932 tarihinde Kral Abdülaziz, ülkenin bütün illerinin Suudi Arabistan Krallığı adı altında birleşmesi konusunda kraliyet kararnamesi çıkartır ki bu tarih bundan sonra ülkenin milli günü kabul edilmiştir. Kral Abdülaziz yeniden şekillenen bu devletin ilk hükümdarı olarak iktidarını sürdürür. Suudi Arabistan'ın bayrağı İngiliz işgalinden kaçıp Suudi Arabistan'a sığınan Mısırlı Hafız Vehbe tarafından tasarlanır. Krallığın ilk bayrağı olması özelliğiyle Necid bayrağı esas alınarak yeşil zemin üzerinde kelime-i tevhid ve beyaz kılıçtan oluşur. Ayrıca soluna eklenen dikey beyaz şeritle Suudi Arabistan Krallığı bayrağı olarak kullanılmaya başlar. 1934 yılında bayrağın sol tarafında bulunan beyaz renkteki bölüm küçültülür.
15 Mart 1973'te Kral Faysal bin Abdülaziz bin Abdurrahman döneminde bugün kullanılan bayrak resmi bayrak olarak kabul edilir. Bayrakta bulunan yeşil renk İslamiyet'e, kılıç güce, kelime-i tevhid devletin resmi kanunlarının İslam hukukuna dayalı olduğuna delalet eder. 29 Haziran 1984 tarihinde resmi olarak Suudilerin Milli Marşı televizyon ve radyolarda yayınlanmaya başladı. Hadimi olarak adlandırılan Fehd bin Abdülaziz'in atadığı şair Abdurrahman Hafaci tarafından Milli Marş oluşturulmuş, müzisyen Tarık Abdülhakim tarafından da bestesi yapılmıştır.
سارعي للمجد والعليا، مجدي لخالق السماء، وارفع الخفاق أخضر يحمل النور المسطر، رددي الله أكبر يا موطني.
Bir renk, bir kumaş parçası ve esen rüzgar. Bir ülkenin semalarında dalgalanan sembol. İşte bu, bir bayrağın hikayesi.